Sis, York'un üzerine ağır bir örtü gibi çökmüştü. Irmağın yüzeyi neredeyse görünmüyor. Su ile gökyüzü birbirine karışıyordu. Şehir uykudaydı ama bu huzurlu bir uyku değildi. Taş duvarların içinde, ahşap evlerin arasında, dar sokakların karanlığında bir bekleyiş vardı. Hava soğuktu. Kuzeyden gelen rüzgar saz çatılara çarpıyor, kapı aralıklarından içeri sızıyordu. Bu topraklar uzun zamandır alışık olduğu bir sessizliği yaşıyordu. Fakat sessizlik her zaman barış anlamına gelmezdi. York eskiydi. Katman katman bir şehirdi. En altta Roma'nın sert taşları yatıyordu. Düzgün kesilmiş bloklar, düz yollar, disiplinli bir geçmişin kalıntıları. Onların üstüne yüzyıllar boyunca yeni evler, yeni duvarlar, yeni dualar eklenmişti. Anglo-Sakson kralları bu sokaklarda yürümüş, piskoposlar bu meydanlarda konuşmuştu. Şehir kendini güvende sanıyordu. Kuzey uzak görünüyordu. Denizler soğuk ve tehlikeliydi. Gelenler olurdu elbette ama hiçbiri kalıcı olmamıştı. York hep ayakta kalmıştı. Sabahın ilk saatlerinde pazar yerinde birkaç ateş yanıyordu. Duman sisle birleşiyor, havayı daha da ağırlaştırıyordu. İnsanlar konuşurken seslerini kısıyor, gözlerini sık sık surlara çeviriyordu. Söylenmeyen bir endişe dolaşıyordu aralarında. Irmaktan gelen haberler iyi değildi. Kuzeyden gemiler görülmüştü. Uzun, dar gövdeli karanlık silüetler. Kimse yüksek sesle söylemiyordu ama herkes biliyordu. Vikingler geliyordu. Bu isim York'ta bir fısıltı gibiydi. Korkudan çok merak uyandıran bir fısıltı. Kuzeyin insanları, denizden çıkan savaşçılar. Kimi onları sadece yağmacı olarak tanıyordu, kimi ise ticaretle gelen sert ama adil adamlar olarak. Fakat hangisi doğru olursa olsun, onların geldiği yerlerde düzenin değiştiği biliniyordu. Vikingler geldikleri yeri eskisi gibi bırakmazdı. Şehir yöneticileri kararsızdı. Duvarlar vardı ama bakımsızdı. Askerler vardı ama azdı. Uzun zamandır gerçek bir tehditle yüzleşmemişlerdi. İç çekişmeler, küçük hesaplar, günlük meseleler. Büyük tehlike hep yarınlara bırakılmıştı. Şimdi ise yarın gelmişti. Ama sis düşmanı saklıyordu. Irmak sessizdi. Bu sessizlik bekleyişi daha da ağırlaştırıyordu. Kuzeyde sisin ardında gemiler diziliydi. Vikingler bekliyordu. Acele etmiyorlardı. Zaman onlar için bir düşman değildi. Soğukta beklemek, rüzgarla yaşamak, karanlıkta sabretmek onların doğasında vardı. Gemilerinde ateş yoktu, ses yoktu. Sadece suya vuran hafif dalga sesleri ve arada bir metalin metale değdiğinde çıkardığı boğuk tını. Her biri silahını, zırhını, kaderini kontrol ediyordu. York onlar için sadece bir hedef değildi. Bu şehir kuzeyin güneyle kuracağı bağın anahtarıydı. Irmakları, yolları, ticareti kontrol eden bir merkez.
Buraya hakim olan sadece bir şehri değil, tüm bölgeyi elinde tutacaktı. Vikingler bunu biliyordu. Bu yüzden sabırlıydılar. Bu yüzden sessizdiler. Şehirde gece yavaş yavaş çözülürken sis daha da yoğunlaştı. Surların üzerinden bakan nöbetçiler gözlerini kısarak ufku taradı. Bazen bir gölge gördüklerini sandılar. Bazen sadece kendi korkularını. Rüzgar kuzeyden gelen bir kokuyu taşıyor gibiydi. Tuz, ıslak tahta ve demir kokusu, deniz kokusu. Bu uzak diyarlardan gelen bir kokuydu. York'un sokaklarında evlerin kapıları daha erken kapandı. Çocuklar içeri alındı. Hayvanlar ahırlara çekildi. Kiliselerin kapıları kapalıydı ama içeride mumlar yanıyordu. Dualar sessizce fısıldanıyordu. Tanrı'dan korunma isteyenler de vardı, yaklaşanı kabullenmeye çalışanlar da. Çünkü herkes aynı şeyi hissediyordu. Bu gece sıradan bir gece değildi. Şehir uyumaya çalıştı. Ama taşlar bile uykusuzdu. Roma'dan kalma duvarlar daha önce de ordular görmüştü. Bu topraklar güçlülerin gelip geçtiğine tanıklık etmişti. Şimdi yine bir değişimin eşiğindeydi. Sis her şeyi saklıyordu. Kimin geleceğini, nasıl geleceğini, ne kadar kalacağını. Irmağın yüzeyinde hafif bir hareket oldu. Çok hafif. Neredeyse fark edilmeyecek kadar. Suyun üzerinde ilerleyen gölgeler sisin içinde kayboluyordu. York henüz bunu görmüyordu. Ama şehir derinlerinde bir şeylerin yaklaşmakta olduğunu hissediyordu. Kuzey rüzgarı biraz daha sert esti ve gece York'u yavaşça, sessizce yeni bir kaderin içine çekti. Irmak kıyısında sis ağır ağır hareket ederken York hala karanlıktaydı. Gecenin sonu gelmişti ama şehir uyanmamıştı. Suyun üzerinde beliren gölgeler artık daha netti. Uzun gemiler sessizce ilerliyor, kürekler suya neredeyse dokunmadan çekiliyordu. Vikingler karaya çıkarken acele etmedi. Bu an hızın değil kesinliğin anıydı. Islak toprağa basan ilk adımlar York'un kaderine atılan ilk mühür gibiydi. Kıyıya çıkan adamlar etrafa yayıldı. Sis onların dostuydu. Yüzler seçilmiyor, sayı tahmin edilemiyordu. Şehrin savunması daha tehlikeyi fark etmeden Vikingler çoktan pozisyon almıştı. Irmak boyunca uzanan iskeleler sessizce ele geçirildi. Halatlar çözüldü, tekneler bağlandı, kaçış yolu kapatıldı. York artık yalnız değildi ama bunu henüz bilmiyordu. Surların yakınında ilk sesler duyuldu. Kısa, keskin, boğuk. Bir nöbetçinin şaşkın nefesi metalin ete değdiği an alarm çanları çalmadı. Çünkü çalacak zaman olmadı.
Vikingler doğrudan saldırmak yerine şehri çözmeye başlamıştı. Dar geçitleri, arka sokakları, eski Roma yollarını kullanıyorlardı. Bu yollar unutulmuştur ama yok olmamıştı. Taşların hafızası vardı ve kuzeyden gelenler bu hafızayı okuyabiliyordu. York'un içinde panik dalga dalga yayıldı. Kapılar kapandı, pencereler örtüldü. Ama dar sokaklar korkuyu saklamıyordu. Bir yerden bağırış yükseldi, başka bir yerden koşan ayak sesleri. Silahını almak için uyanan adamlar neyle karşılaşacaklarını bilmiyordu. Sis yüzünden düşmanı göremiyorlar, sadece varlığını hissediyorlardı. Bu korkunun en ağır haliydi. İlk ciddi çatışmalar şehrin dışa açılan kapılarından birinde yaşandı. Vikingler burada durmadı, beklemedi. Kalkan duvarı kuruldu. Ahşap ve demir tek bir beden gibi ilerledi. Oklar geldi ama etkisizdi. Sis, nişancının gözünü yanıltıyordu. Vikingler sessizdi, bağırmıyorlardı. Her darbe ölçülüydü. Her adım bir öncekini tamamlıyordu. Şehrin savunması çözülmeye başladı. Komutlar karıştı. Birlikler birbirinden koptu. York uzun süredir böylesi bir baskı görmemişti. Bu bir yağma saldırısı gibi değildi. Karmaşık, düzensiz, öfkeli bir akın yoktu. Bunun yerine sabırlı, bilinçli bir ilerleyiş vardı. Vikingler York'u yok etmek için değil, içine yerleşmek için gelmişti. Bu fark her hareketlerinde hissediliyordu. Sokaklarda ateşler yandı ama büyük bir yangın çıkmadı. Vikingler bunu istemiyordu. Evler yıkılmadı, pazar yerleri yağmalanmadı. Direnenler etkisiz hale getirildi, geri çekilenlere dokunulmadı. Şehir adım adım kontrol altına alındı. Irmak, surlar, ana yollar her biri kuzeyin ellerine geçti. Roma'dan kalma taş bir yapının önünde kısa bir duraksama yaşandı. Vikinglerden bazıları burada durdu, etrafına baktı. Bu duvarlar başka bir imparatorluğun gücünü taşımıştı. Şimdi sessizdi. Onlar için bu bir uyarıydı. Gücün kalıcı olmadığını bilen insanlar kazandıkları yerde tutunmayı öğrenirdi. York'un kaderi sadece kılıçla değil, düzenle yazılacaktı. Gün doğarken sis yavaş yavaş inceldi. York, sabaha başka bir şehir olarak uyandı. Surların üzerinde artık farklı nöbetçiler vardı. Kürk pelerinler kuzey rüzgarında dalgalanıyordu. Şehir halkı sokaklara temkinli adımlarla çıktı. Bağıran yoktu. Yağma yoktu. Ama her şey değişmişti. Sessizlik yeni bir düzenin sessizliğiydi. Vikingler merkezde toplandı. Kısa konuşmalar yapıldı, işaretler verildi. Herkes ne yapacağını biliyordu. Bazıları nöbet aldı, bazıları irmağı kontrol etti, bazıları şehrin kalbini tutan meydanlarda durdu. York artık direnemeyecek durumdaydı. Ama teslim de olmamıştı. Şehir bekliyordu. Bu yeni hakimiyetin ne getireceğini anlamaya çalışıyordu. Güneş sisin arasından güçlükle yükselirken York'un taşları soğuktu. Ama bu soğuk ölümün değil dönüşümün soğuğuydu. Kuzeyden gelenler şehri almıştı. Sessizce, düzenli bir şekilde. Ve York bu sessiz fetihte eski kimliğini yavaş yavaş geride bırakmaya başlamıştı.
Gün ilerledikçe York'un üzerindeki sis dağıldı ama belirsizlik dağılmadı. Şehir halkı kapılarının önünde duruyor, sokakların yeni sahiplerini izliyordu. Vikingler acele etmiyordu. Kimseyi zorla evinden çıkarmadılar, kimsenin malına gelişigüzel el koymadılar. Bu sakinlik korkudan daha ürkütücüydü. Çünkü alışılmış değildi. İnsanlar yağma beklemişti, ateş ve çığlık beklemişti. Onun yerine ağır adımlarla kurulan bir düzen gördüler. Irmak kıyısında ilk değişim başladı. Uzun gemiler daha güvenli biçimde bağlandı, iskeleler genişletildi. Kuzeyden gelen ticaretin yolu açılıyordu. Vikingler için York yalnızca alınmış bir şehir değil, merkez haline gelecek bir düğümdü. Irmaklar onlar için yollardan daha güvenilirdi. Sular asker kadar sadıktı. Bu yüzden nehrin kontrolü şehrin kalbinin tutulması demekti. Şehrin ileri gelenleri çağrıldı. Bu çağrı sert değildi ama reddedilemezdi. Taş bir binada Roma'dan kalma duvarların gölgesinde bir araya gelindi. Sözler kısa tutuldu. Vikingler uzun konuşmaları sevmezdi. Ne istediklerini açıkça söylediler. Düzen bozulmayacaktı. Pazarlar açık kalacaktı. Vergi ödenecek, yollar ve ırmaklar kontrol altında tutulacaktı. Direniş olmayacaktı. Karşılığında şehir ayakta kalacaktı. Bu anlaşma kılıç zoruyla yapılmıştı ama kılıcın gölgesiyle korunuyordu. York'un ileri gelenleri başlarını salladı. Başka bir seçenek yoktu. Şehir hayatta kalmayı seçmişti. Bu seçim utanç değil, yorgunluğun sonucuydu. Yıllardır süren çekişmeler, zayıflayan savunma, tükenen umut. Vikingler bu boşluğu doldurmuştu. Günler geçtikçe Viking varlığı normalleşti. Sokaklarda kuzey dilleri duyulmaya başlandı. Ama bağırarak değil, konuşarak. Pazar yerinde tüccarlar yeni gelenlerle pazarlık yapıyordu. Demirciler daha büyük baltalar, daha sağlam kılıçlar dövmeye başladı. Şehirdeki zanaat yeni bir müşteri kitlesiyle tanışmıştı. York'un ekonomisi değişiyordu ama çökmeden. Geceleri nöbetler sıklaştı. Surların üzerinde artık Roma'dan ya da eski krallıklardan kalma işaretler değil, kuzeyin sembolleri görülüyordu. Kürk pelerinli adamlar sessizce gökyüzünü izliyordu. Onlar için bu şehir artık geçici bir durak değildi. Burada kalacaklardı. Ev kuracak, çocuk büyütecek, mezar kazacaklardı. York kuzeyin bir parçası olmaya başlamıştı. Şehrin dini hayatı da sessizce değişti. Kiliseler kapatılmadı ama yanlarında yeni ritüeller doğdu. Eski tanrılar fısıltıyla anılıyor, yeni dualar taş duvarlara çarpıyordu. Kimse kimseyi zorlamadı.
Ama zaman kendi tarafını seçerdi. Gençler yeni hikayeler dinledi, eski efsaneler yeni anlamlar kazandı. York'un hafızası genişliyordu. Roma taşları hala oradaydı. Vikingler onları yıkmadı. Aksine bu taşların üzerine ahşap yapılar inşa ettiler. Eski imparatorluğun temelleri yeni hakimiyetin taşıyıcısı oldu. Bu sessiz kabul York'un kaderini belirledi. Şehir yok edilmedi, dönüştürüldü. Ve dönüşüm en kalıcı fetihti. Zaman ilerledikçe korku yerini kabullenişe bıraktı. Kabulleniş ise alışkanlığa. İnsanlar her sabah uyanıp işlerine gitti. Çocuklar sokaklarda oynadı. Irmak akmaya devam etti. Ama her şeyin üzerinde bir fark vardı. York artık tek bir geçmişe ait değildi. Birden fazla kimliği vardı. Roma'nın disiplini, eski kralların mirası ve şimdi kuzeyin sert ama düzenli hakimiyeti. Geceleri şehir daha sessizdi. Ama bu sessizlik boş değildi. Ateşlerin başında anlatılan hikayeler kuzey rüzgarına karışıyordu. York bu hikayeleri dinliyordu. Çünkü şehirler kendilerini alanların değil, kendilerinde kalanların hikayeleriyle yaşardı. Ve York yeni sahiplerini tanımaya başlamıştı. York'un üzerinde geçen ilk haftalar ağır ve sessizdi. Şehir artık direnmeyeceğini anlamıştı ama tam olarak neye dönüştüğünü henüz bilmiyordu. Vikingler içinse asıl süreç şimdi başlıyordu. Bir şehri almak, kılıcı indirmekle bitmezdi. Asıl güç, alınanı tutabilmekti. Bu yüzden sabahlar düzenle başlıyor, geceler disiplinle bitiyordu. Irmak trafiği artmıştı. Kuzeyden gelen gemiler sadece savaşçı taşımıyordu. Kumaş, demir, kehribar, tuz ve haber taşıyordu. York'un iskeleleri yeniden şekillendi. Eski düzen, kuzeyin ihtiyaçlarına göre değiştirildi. Irmak artık sadece bir sınır değil, şehrin can damarıydı. Vikingler suyu kontrol edenin toprağı da kontrol ettiğini çok iyi biliyordu. Şehir içindeki yollar temizlendi. Roma döneminden kalma taş döşemeler ortaya çıkarıldı. Vikingler bu yolları yeniden kullanmaya başladı. Dar sokaklar artık sadece yerel halkın değil, kuzeyden gelenlerin de adımlarını taşıyordu. Bu adımlar sertti ama kararlıydı. Kimse rastgele dolaşmıyor, kimse boş yere silah taşımıyordu. York'ta yeni bir düzen vardı ve bu düzen sessizlikle yürüyordu. Yerel halkla Vikingler arasındaki ilk gerçek temas pazarda yaşandı. Bakışlar temkinliydi. Eller malların üzerinde dururken gözler yüzleri ölçüyordu. Fakat zamanla bu bakışlar yumuşadı. Pazarlık başladı. Dil tam olarak anlaşılmasa bile niyet anlaşılıyordu. Gümüş, herkesin konuşabildiği tek dildi.
York'un pazarı kuzeyle güney arasında bir buluşma noktasına dönüştü. Şehrin dışında yeni yapılar yükselmeye başladı. Ahşap salonlar, depo binaları, gemi onarım alanları. Bunlar geçici yapılar değildi. Vikingler kök salıyordu. Burada kalacaklarını her çiviyle, her kirişle ilan ediyorlardı. York artık bir üs değil, bir yurt haline geliyordu. Surların dışında kalan eski mezarlıklar ve boş alanlar dikkatle korundu. Vikingler ölülerin huzurunu bozmamaya özen gösterirdi. Çünkü ölüm onlar için son değil, başka bir yoldu. Bu saygı yerel halkın gözünden kaçmadı. Korku yavaş yavaş meraka dönüştü. Bu Kuzeyliler gerçekten anlatıldığı kadar vahşi miydi? Yoksa sadece başka bir düzenin insanları mıydı? Geceleri şehir değişik seslerle doluydu. Kilise çanlarının yerini bazen kuzey ezgileri alıyordu. Ateşlerin başında anlatılan hikayeler denizlerden, buzdan, uzak diyarlardan bahsediyordu. York'un çocukları bu hikayeleri dinledi. Bazıları korktu, bazıları hayal kurdu. Ama hepsi artık başka bir dünyanın içinde büyüdüklerini hissetti. Zamanla Viking liderleri şehrin merkezine yerleşti. Roma'dan kalma taş yapılar yeniden kullanıldı. Bu bilinçli bir tercihti. Eski imparatorlukların mekanlarında oturmak gücün sürekliliğini simgeliyordu. Roma gitmişti ama taşları hala ayaktaydı. Şimdi bu taşlar yeni bir hakimiyetin ağırlığını taşıyordu. York'un dini dengesi sessizce evrildi. Kimse kiliseleri yıkmadı, kimse zorla inanç değiştirmedi. Ama kuzey tanrılarının isimleri fısıltıyla dolaşmaya başladı. Odin'in bilgeliği, Thor'un gücü, Freya'nın bereketi. Bu isimler eski duaların arasına karıştı. Şehir tek bir inanca değil, çoklu bir hafızaya sahip olmaya başladı. Aylar geçti. York artık korkuyla uyanmıyordu. Şehir yeni sahiplerine alışmıştı. Ama bu alışma teslimiyet değildi. Bu birlikte yaşamanın başlangıcıydı. Vikingler de değişiyordu. Taş duvarların arasında, ırmağın kıyısında, bu eski şehirde onlar da dönüşüyordu. Kuzeyin sertliği York'un sabrıyla yoğruluyordu ve şehir bunu kaydediyordu. Her adımı, her değişimi, her yeni sesi. Çünkü York kendisini alanları da dönüştüren bir şehirdi. Bu topraklar sadece fethedilmezdi. Bu topraklar fethedeni de içine alırdı. York artık yalnızca alınmış bir şehir değildi. Kuzeyin düzeni bu taşların içine işlemişti. Ama fetih hala tamamlanmış sayılmazdı. Çünkü gerçek hakimiyet kılıcın sustuğu yerde değil, zamanın geçtiği yerde sınanırdı ve York zamanla sınanacaktı. Şehrin çevresindeki köyler birer birer kontrol altına alındı. Bu ilerleyiş sessizdi. Vikingler köylere ateşle gitmedi, haberle gitti. York'un düştüğünü bilen yerleşimler direnmenin anlamını yitirdiğini gördü. Bazıları gönüllü olarak vergi ödemeyi kabul etti, bazıları sessizce kapılarını açtı.
Böylece York'un etkisi surların dışına taşmaya başladı. Şehir bölgenin kalbi haline geliyordu. Irmaklar artık sadece ticaret değil, haber de taşıyordu. Kuzeyden gelen gemiler York'ta duruyor, burada yük değiştiriyor, buradan güneydeki pazarlara açılıyordu. Şehir, deniz ile iç topraklar arasında bir geçit oldu. Bu geçitten geçen herkes Viking düzeniyle tanışıyordu. York, görünmeden hükmeden bir merkeze dönüşüyordu. Yerel halk ile Kuzeyliler arasındaki sınır yavaş yavaş silikleşti. Evlilikler başladı, diller karıştı. Çocuklar iki dünyanın kelimeleriyle büyüdü. Pazar yerinde artık kimin kuzeyli, kimin yerli olduğu ilk bakışta anlaşılmıyordu. Bu fetihlerin en kalıcı olanıydı. Kılıçla değil, hayatla yapılan fetih. Şehirdeki eski korkular zamanla anıya dönüştü. İnsanlar geçmişi anlatırken artık bağırışları değil, sessizliği hatırlıyordu. York'un nasıl alındığını değil, nasıl değiştiğini konuşuyorlardı. Bu değişim yavaş ama derindi. Şehir kendini savunmamıştı belki ama kendini kaybetmemişti. Üzerine yeni bir katman eklemişti. Viking liderleri bunu biliyordu. York'u yakmadıkları için güçlüydüler. Bu şehir onların adını taşıyan bir zafer anıtı değil, yaşayan bir merkez olacaktı. Burada kurulan düzen, Kuzey'in İngiltere'deki geleceğini belirleyecekti. York artık bir sınır şehri değil, bir başlangıç noktasıydı. Geceleri rüzgar surların arasında dolaşırken taşlar geçmişi fısıldamaya devam etti. Roma'nın adımları, eski kralların sesleri ve şimdi kuzeyin ağır botları hepsi aynı sokaklardan geçmişti. York hepsini hatırlıyordu ve hepsini taşıyordu. Şehir artık geri dönmeyeceği bir yola girmişti. Bu yol fetihle açılmıştı ama yerleşmeyle kalıcı olmuştu. Vikingler York'u almıştı ama York da Vikingleri içine almıştı. Ve bu karşılıklı dönüşüm, bu sessiz birleşme tarihin en derin izlerinden birini bırakıyordu.